Satışlarımız başlıyor. Kaç tane istiyorsun mini? Fıstığım.
Arkadaşlar <clears throat> piyasada deniz balıklarının e, fiyatını bilmiyorsunuz. Onun için böyle gereksiz yorumlar yapıyorsunuz.
Yumurtalı. Evet beyler. bir kilo altı yüz gram gelen bu topanları satıyorum. Burayı böyle olduğu gibi dört yüz dedim. Evet beyler burayı dört yüz. Dedim ben dedim. Kimin bu balık abi kimin? Öldürecek beni o ya. Evet beyler bir kilo yedi yüz gram gelen bu güzel mavrakiye. Burayı da olduğu gibi dört yüz dedim. Balığı kaldırın arkaya koyun ben abi. Alın onu abi.
Fiyat değil. Az önce arkadaş kötü bir kelime kullandı. Onu attık, ona cevap veriyorum.
Evet beyler bir kilo yedi yüz gram geliyor fıstık. Güzel. Burayı dört yüzden fazla veren var mı? Yaz abi fıstığıma bunu. Fıstığım al. Evet beyler gene bir kilo yedi yüz gram gelen bu topanlara. Burayı da dört yüz dedim. Bundan bir dört kilo yapsana abi.
Koyayım bunu.
Koy onu da.
Allah sağ olasın. Sağ ol.
Evet beyler tam beş kilo gelen bu güzel balığa. Bunun kilosuna yüz kırk lira veriyorlar. yüz kırktan fazla veren var mı? Yaz bunu abi. Göktuğ abiye gönder. Ver buraya, ver buraya.
Mezatçı abimiz Osman abi diye bilinir.
Hemen geldi geldi.
Çavuş Osman ya da Çavuş Okyanus.
Torbayla gidecek zaten.
Diğer lakapları.
Göktuğ abiye şimdi parası gelecek. Peşin geç.
Hayır, topan genel isim e, kefalin bir türü. Topan kefal en bilinen kefallerdendir arkadaşlar.
Evrak gel abi. Evet beyler bir kilo yüz gram gelen bu güzel levreyi satıyorum. Ve burayı böyle olduğu gibi dokuz yüzü açtım.
Yaz abi.
dokuz yüzden fazla veren var mı? Yaz abi dokuz yüz gitti. Güzel balığımız burada peşin. Evet beyler dört tane kabalidaki geldi. Çıpraya yakın bir kilo yüz altmış gram geliyor. Olduğu gibi beş yüz dedim. beş yüzden fazla veren var mı? Yaz abi. beş yüz lira karşıda abi.
Kemal abiler de gelmiş bakın arkada.
Evet iki tane topan geliyor arkadaşlar. Bir kilo yedi yüz gram. Yumurtalı topan. Buraya olduğu gibi dört yüz dedim.
Yaz.
Yaz abi dört yüz gitti bu abimize. Burada.
Yavuz diye yazar mısın?
Evet beyler. Gene bir kilo sekiz yüz gram burada da bir indirim var. Burayı da dört yüz dedim. Burada dört yüz. Yaz abi bize. Yavuz'a göre gitti. Heh. Bunun ismi. Nerede ismi nerede oğlum?
Hadi bebeğim hadi. Evet beyler yedi yüz seksen gram gelen bu güzel levreye. Olduğu gibi beş yüz dedim. beş yüzden fazla veren var mı? beş yüz on geldi, beş yüz yirmi geldi, beş yüz otuz geldi. elli diyor adam. altmış geldi. Yaz abi beş yüz altmış gitti. Bu balığımız burada. Evet dokuz yüz altmış gram gelen bu güzel balığa olduğu gibi yedi yüz dedim. Yaz bir tane yedi yüz gidiyor abi.
Bugün esnaf yok arkadaşlar görebildiğim kadarıyla.
dokuz yüz altmış gram sol tribünler. Peşin. Evet beyler gene sekiz yüz yirmi gram gelen bu güzel levreye. Burayı da olduğu gibi altı yüz dedim. altı yüz iki yerden geldi, altı yüz on geldi, altı yüz yirmi geldi. O elli geldi buraya. Yaz sana aranma bir tane. Evet beyler gene sekiz yüz gram geldi. Bu güzel balığımız. Buranın da altı yüzü var. Yaz sana abi bir tane daha. Gördün mü seni hiç yormadım. Ya. Evet beyler gene güzel bir levreğimiz sekiz yüz altmış gram. Bu güzel de altı yüz dedim. altı yüzden fazla veren var mı? Yaz abi bir tane daha altı yüz. altı yüz peşin orada.
Evet arkadaşlar, yayınlarımızı beğenir, beğeniyorsanız e, ekran çift tıklayıp kanalımıza destek olabilirsiniz.
Evet iri çipralarla gel abi. İkisini gel abi. Evet iri çipra isteyenler.
Herkese teşekkür ediyorum.
İki tane çipra bir kilo üç yüz gram geldi. Ve buraya olduğu gibi bin lira dedim. Binden fazla veren var mı? Yaz abi tane aranma. Burada. Evet gene yeni iki tane çipra geldi. Bir kilo, bir buçuk kilo. Olduğu gibi bin iki yüz dedim. Yaz sana bunda. Evet beyler gene iki çipra geldi. Bir kilo yüz gram. Olduğu gibi yedi yüz dedim. Yaz abi yedi yüz gitti. Geç kaldım. Burada. Evet iki çipra daha geldi beyler. Tam bir kilo. Burayı da olduğu gibi altı yüz dedim. Onu var, yirmisi var, ellisi var, altmışı iki yerde, yetmişi var, sekseni var. Yaz abi. altı yüz seksen gitti. Sol tribünler bir kilo.
Kanal abi öne e, kamuda önemli bir görevde arkadaşlar.
Evet beyler iki tane yumurtalı topan geldi.
Görevini söyleyemem.
Bir kilo yedi yüz gram. Olduğu gibi dört yüz dedim. Yaz abi ben dört yüz gitti. Yine kurtardım seni bak, görüyor değil mi? Evet beyler gene iki topan geliyor. Bir buçuk kilo geldi. Olduğu gibi üç yüz dedim. Yaz bunu da hanımefendiye. üç yüz gitti sağımda. Ahmet hocam geliyor. Evet beyler bir kilo iki yüz elli gram gelen bu topana olduğu gibi iki yüz dedim. Burayı iki yüz.
Yok yok mit falan değil arkadaşlar.
iki yüz dedi. Evet, ver amcama bunu iki yüz lira.
Yanlış anlaşılma şimdi öyle deyince de. <laughs>
Evet beyler bonuslu geldi. bir kilo iki yüz gram. bir kilo diye satıyoruz. İçinde çıprası var. Olduğu gibi iki yüz elli dedim. altmışı var. yetmişi geldi. sekseni geldi. Yaz abi soluma gitti. iki yüz seksen.
Oraya yaz istersen.
İki mi geliyor ya?
Murat diye yazsınlar. Ha, hemen veriyor.
Evet. Tek iki iki gel bakalım, bir tane deneyelim.
Ne kadardı? Al abi.
El beyler. İki tane levrek geldi. Bir kilo dört yüz gram geliyor. Bu levreklere olduğu gibi bir kilo dört yüz gram. Olduğu gibi bin iki yüz dedim. El beyler. Burayı bin iki yüz.
Evet arkadaşlar, zorlamayın. Kamuda üst düzey bir e, görevli.
El beyler. Tam bir kiloluk bir levrek geldi. Burayı da dokuz yüz dedim. Burayı dokuz yüz. Yaz abi. Bir kiloluk dokuz yüz gitti. Bur burada. Burada abim. Arkadan geldi. El beyler yedi yüz gramlık bir tane levrek. Burayı beş yüz dedim.
Yaz.
beş yüzden fazla veren var mı? Yaz sağıma beş yüz gitti. Ahmet hocam. Bir tane daha ufak koy bakayım yanına abi. El beyler. İkisi bir kilo gelen bu güzel levreğe olduğu gibi altı yüz dedim. onu var, yirmisi var, otuzu var, kırkı var. ellisi üç yerde, altmışı geldi. yetmişi geldi. Yaz abi. altı yüz yetmiş talan abim de.
Arkadaşlar kamuda üst düzey çok genel bir tabir.
El beyler.
E, milyonlarca binlerce çalışan var kamuda.
İki tane levrek tam bir kilo geldi. Burayı da altı yüz dedim. onu var, yirmisi var, otuzu var, kırkı var, ellisi var. altmışı var, yetmişi var. sekseni geldi. Yaz abi altı yüz seksen gitti balığımız.
Naz falan da yapmıyorum da yaptığı iş kritik bir görev. Onun için söylemiyorum.
El beyler. Çıpra geldi.
Yoksa ben mesela müfettişim.
Sen de bir tane satalım abi.
Beni sorun mesela. Ben kamudan emekli müfettişim.
Ne bu abi?
Osman abi bakın balıkçı.
El beyler. Ey maşallah. bir kilo üç yüz gram çıpralar geldi. Ve olduğu gibi burayı sekiz yüz dedim. bir kilo üç yüz gram beyler. Olduğu gibi sekiz yüz. Uyudu.
Keşke cevap vermeseydim ya.
Doldu mu kilosu?
Bir arkadaş sordu cevapladık diye başımız iş aldı.
Tamam hocam. Özmen. Evet beyler bir kilo seksen gram gelen bu çıpraya olduğu gibi yedi yüz dedim. yedi yüzden fazla veren var mı? Yaz abi tane abi bir tane. Evet yeni bir çıpra geldi beyler. bir kilo iki yüz gram, bir kilo iki yüz elli gram. Olduğu gibi bin lira dedim. Binden fazla veren var mı? Yaz Taner abime bunu. El beyler iki tane iri çıpra geldi. bir kilo dört yüz gram. Olduğu gibi bin yüz dedim. Burayı bin yüz. Ufak gel abi. Ufaklarından. El beyler üçü bir kilo yüz gram gelen bu güzel balığımıza olduğu gibi altı yüz açtım. altı yüzden fazla veren var mı? Yaz abi altı yüz gitti.
Arkadaşlar kamuda otuz gün yıllık izin kullanabiliyorsunuz.
Bu balığımız orada.
Bilginiz olsun.
Tek gel abi. El beyler tek bir tane sekiz yüz gram bir çupra geldi. Ve burayı olduğu gibi beş yüz dedim. beş yüzden fazla veren var mı? Yaz abi beş yüz gitti hocam da.
Genelde de kamu personeli Temmuz-Ağustos aylarında kullanır izinlerini.
Efendim?
Ben dört yıl il müdür yardımcısı ve il müdürü yaptığım için o, o konularda biliyorum yani.
Aldım balığını abi, tamam.
Bilginiz olsun.
Tamam abim, görüşürüz. Hadi bay bay. Tamam, Sebo yazdı onun üstüne gel, alırsın dolaptan. Hadi görüşürüz. Hadi kapat oğlum, mezattayım lan.
yedi yüz seksen gram.
Evet beyler, yedi yüz seksen gram gelen bu güzel çıpraya. Burayı da beş yüz dedim. beş yüzden fazla veren var mı? Yaz abi bunu. Koy onu da abi. Evet beyler, bir kilo iki yüz seksen gram, bir kilo üç yüz aşağı yukarı. Hepsine sekiz yüz dedim. bir kilo üç yüz gram. Yaz abi, sekiz yüz gitti balık. Evet, üçü bir kilo. Bu güzel kafalar geldi. Burayı da beş yüz dedim. beş yüz on geldi. beş yüz yirmi geldi. Yaz abi gitti. Geç kalıyorum baba.
Haluk yeter mi?
Ha, Haluk yaz oraya abi. Evet beyler. Gene üçü tam bir kilo geldi bu balığın. Burayı da beş yüzü var. Yaz abi, beş yüz gitti balığımız da burada. Evet beyler. Üçü bir kilo bu güzel kabaların. Burayı da beş yüz. Yaz abi, bir tane daha beş yüz gidiyor. Tam karşıda abi bize. Evet beyler. İkisi tam bir kilo gelen bu çıpraya. Buraya altı yüz dedim. altı yüzden fazla veren var mı? Yaz arkanda altı yüz abi. Evet beyler. İkisi dokuz yüz gram gelen bu güzel çıpralara olduğu gibi beş yüz dedim. Burada beş yüz. beş yüz on geldi. beş yüz yirmi geldi. otuzu var. kırkı var. Yaz abi, beş yüz kırk gitti burada. dokuz yüz gram. Evet beyler, üç tanesi bir kilo üç yüz gram geldi. Bu güzel sabah suyu çıpralara olduğu gibi yedi yüz dedim. yedi yüzden fazla veren var mı? Yaz arkaya gitti yedi yüz. sekiz yüz gram bekar işi beyler. Olduğu gibi dört yüz dedim. Onu var. yirmisi var. Yaz abi. dört yüz yirmi gitti orada. Evet beyler, mevsim çıprası geldi. bir kilo üç yüz gram. Mevsim çıprası. Ya hasta galiba bunlar.
Tarık, ellerine sağlık. Ordu verenin hakkını veriyorsun gerçekten. Tehlikeyi hemen fark ediyorsun.
Evet bey. bir kilo üç yüz seksen gram beyler. Bu güzel balığımız bir kilo üç yüz seksen gram. Buraya olduğu gibi üç yüz dedim. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz abi. Mevsim çıprası. Geliyor Ahmet Hocam.
Gelsin.
Estağfurullah. Şöyle al.
Evet beyler, bir kilo iki yüz gram gelen bu çıpralı balığa. Buraya olduğu gibi altı yüz dedim. bir kilo iki yüz gram beyler. Buraya altı yüz. Çevir. Çevir. Ufağı varsa gel.
Peki.
Ya bak şu anda ben duymuyorum. Aha. Evet beyler, bu güzel bir kiloyu satıyorum. Üçü bir kilo. Burayı da beş yüz dedim. Bu çıpraları da beş yüz. Çevir abi. Geldi abi, tamam çevir. Evet, yeni çıpralar geliyor. Yetişen alıyor. Hani Yılmaz Bey bugün işi ekti. Evet beyler, bir kilo yüz kırk gram geliyor bu iki çıpra. Olduğu gibi altı yüz dedim. Buraya altı yüz. Arkada altı yüz.
Arkadaşlar gerçekten
altı yüz on geldi buraya. Yaz abi, altı yüz on gitti burada.
unuttuğunuz için mi yayını beğenmiyorsunuz? Gerçekten beğenmiyor musunuz yayını?
Evet beyler, gene iki tanesi bir kilo yüz gram geliyor bu çıpraların. Burayı da altı yüz dedim. Yaz Murat'a, Bülbül'e.
Ekranı çift tıklayıp beğeni atıp kanalımıza destek olabilirsiniz. Hasetlik fesatlık varsa yapmayın ama.
Evet beyler. Üçü bir kilo yüz seksen gram beyler. Burayı da altı yüz dedim. Yaz bir tane daha, peşin gidiyor arkaya abi. altı yüz. Evet, yetişen alıyor. Üçü bir kilo yüz gram. Burayı da beş yüz dedim. Burayı da beş yüz. Güzel bir balık. Taner abi. Çatlat. Yaz Taner abi beş yüz. Dolduracağım elinizi, öyle gideceksiniz. He. Bir köpük daha verelim Taner abi.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hadi bakalım. Evet beyler. bir kilo yüz seksen gram gelen bu tek çıpraya olduğu gibi yedi yüz dedim. yedi yüz on geldi. yedi yüz elli geldi. yetmiş geldi. sekiz yüz geldi. sekiz yüz elli geldi. Yaz Taner abime sekiz yüz elli gitti. Evet, iki tane çıpra geliyor beyler. bir kilo iki yüz gram ve burayı da burayı da yedi yüz dedim. Yaz bir bile abi. Evet beyler, gene bir kilo gelen bu çıpraya olduğu gibi altı yüz dedim. Yaz bir bile. Evet beyler, üçü bir kilo yüz kırk gram gelen bu güzel çıpralı balığa. Burayı da beş yüz dedim. Yaz abi, beş yüz gitti sağıma. Buyur abim benim.
Arkadaşlar hakaret küfür edenleri direkt yayından atıyoruz, bilginiz olsun. Kanalımızda bu tür şeylere asla müsaade etmiyoruz.
Evet beyler, ikisi bir kilo gelen bu güzel çıpraya. Buraya altı yüz dedim. Yaz bir bile abi.
Evet beyler, geliyor gene güzel çipralar devam ediyor. bir kilo iki yüz gram ve burayı olduğu gibi yedi yüz dedim. Burayı yedi yüz. Burayı yedi yüz. Burayı, burayı yedi yüz. Allah, orası altı yüz deyince orası da başladı altı yüz.
Sen altı yüze düşersen yine yedi yüze çıkar.
Heh.
Evet. Buraya altı yüz elli veriyorlar. Yaz Bülbül abi. Evet beyler. Üçü bir kilo yüz gram geliyor. Burayı da beş yüz dedim. Burayı beş yüz. Yaz abi, peşi gidiyor. Orada. Evet beyler. Üçü bir kilo yüz grama yakın. Burayı da beş yüz. Burayı da beş yüz. Yaz abi, beş yüz gidiyor bu da. Solda. Evet beyler. Üçü bir kilo yüz gram gene. Burayı da beş yüz. Burayı da beş yüz. Çevir abi.
Arkadaşlar, e, kaç tane balık bir kilo yapar ona göre fiyat çok değişiyor. İri balıksa daha yüksek oluyor fiyat, küçük balıklarsa daha düşük oluyor. Yani üç tanesi bir kilo olmasıyla beş tanesi bir kilo olması, bir tanesi bir kilo olması arasında ciddi fiyat farkları olur.
Tek iri şunu bırak. dokuz yüz altmış gram. iki yüz elli lira.
Vallahi iki yüz lira var. iki yüz lira bir tane verin bana.
<laughs>
Buraya iki yüzden fazla veren var mı?
Yok yok.
Yok yok. <laughs>
Devreye girmeyeceğim.
Piyasayı, piyasayı koydu.
Aynen.
Ha. Yok dedi.
Evet.
Cesaret edemez kimse.
Kefal.
Ablamız kestirdi attı.
Evet. Gene dokuz yüz seksen gram beyler.
İyi yaptı.
Burayı da olduğu gibi iki yüz elli dedim. Burayı da iki yüz elli bu topana. Bu topana iki yüz elli. İri bir topan geldi beyler. bir kilo dört yüz gram. Olduğu gibi beş yüz dedim. Kaldır abi.
Zaten kimse girmemişti ama abla yine de garanti aldı işi.
Yeni amacı.
Evet beyler, dört tane kaba balığı var. Bir tane lüçası var. bir kilo dört yüz gram geliyor. Bunun hepsine böyle altı yüz dedim. Yaz abi, altı yüz gitti bu balık. Buyur. Evet beyler. bir kilo yedi yüz kırk gram bu mavrakilerin. Hepsine üç yüz dedim. Hepsine üç yüz. Kaldır abi.
Arkadaşlar halen bu balık yapan denemeyen varsa mutlaka bir deneyin. Ben de ilk defa geçen sene denedim ve çok memnun kaldım.
İkisi bir kilo oluyor.
Ve herkese tavsiye ediyorum. Bir deneyin bir defa olsun. Pişman olmayacaksınız.
Evet beyler. İki tane çipra bir kilo dört yüz gram geldi. Ve burayı böyle olduğu gibi sekiz yüz lira veriyorlar. Yaz bir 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 abi.
Evet, yetişen alıyor. İki tanesi gene bir kilo üç yüz elli gram beyler. Bu iki çıpranın burada sekiz yüzü var. Yaz Bülbül abi.
Özdere ve Gümüldür'de var arkadaşlar.
Yetişen alıyor. Üç tanesi bir kilo dört yüz gram geldi beyler. Burayı olduğu gibi sekiz yüz. Üç tanesi bir kilo dört yüz. Yaz abi Bülbül'e. Evet beyler, üç tanesi bir kilo iki yüz gram gelen bu balığa altı yüz dedim. Yaz abi, altı yüz gidiyor peşin.
Gümüldür on bir buçuk, Özdere on iki diye hatırlıyorum. Eğer yanlış hatırlamıyorsam.
Evet beyler, ay maşallah. Yumurtalı bir topan beyler, bir buçuk kilo. Olduğu gibi beş yüz.
Yaz.
Yaz abi arkaya, beş yüz gitti bu topan. Yetişen alıyor. Evet beyler, gene yumurtalı bir topan. bir kilo yüz altmış gram beyler. Bu güzele de böyle olduğu gibi üç yüz elli dedim. Güzel bir balık. Yaz abi. Burada. üç yüz elli.
Şu sıra topanın tam zamanı arkadaşlar.
Evet beyler, bir kilo iki yüz gram gelen bu balığa da üç yüz dedim.
Yaz. Yaz.
Yaz bunu da üç yüz gidiyor abi. Bu da abimize. Eyvallah abim. Teşekkür ettik. Evet beyler, kiloluk bir tane topan geldi. bir kilo kırk gram. Burayı da üç yüz. Yumurtalı beyler. Burayı da üç yüz. Burayı da üç yüz. Çevir abi.
Arkadaşlar kefal alırken özellikle topan kefal olmasına dikkat edin. Çok fazla türü var. Gidip yanlış kefal alıp ondan sonra kefal şöyle böyle demeyin. Topan kefal tavsiye ediyorum şiddetle.
Evet beyler, yedi yüz seksen gram gelen bu güzel levreyi satıyorum. Burayı olduğu gibi altı yüz dedim. Buraya altı yüz, yedi yüz seksen gram beyler. Buraya altı yüz. Topan gel abi. Yumurtalı bir topan geldi beyler. bir kilo üç yüz gram. Olduğu gibi dört yüz.
Yaz.
Yaz abi, dört yüz gitti bu topan. Arkada. Evet beyler, kilo, bir kiloluk bir topan geldi. Burayı da üç yüz dedim. Burayı da üç yüz.
Yaz.
Yaz abi, üç yüz gidiyor bu topanımız da.
Topanların üzerinde bakın bir tabaka var arkadaşlar.
Burada abimiz de.
Gümüş gümüş tabaka var böyle. O çok net anlaşılıyor.
Evet beyler, gene yumurtalı bir topan geldi. bir kilo altmış gram. Ve burayı da olduğu gibi üç yüz elli dedim. Burayı da üç yüz elli yumurtalı beyler. Burayı üç yüz elli.
Zara salmıyor arkadaşlar. Bak sıfır koyduğu zaman.
üç tane mırmır dokuz yüz gram geliyor beyler. Olduğu gibi burayı dört yüz dedim. Bu mırmırlığa dört yüz. Rüzgarın sesine bak. Evet, üçü bir kilo bu çıpraya beyler. Burayı da beş yüz dedim. Çek abi çek.
Burası hakkını aldı. Dünyanın balığı nerede? Ayırırlarsa böyle olur abi. Evet beyler, bir kilo iki yüz gram gelen bu lidakilere olduğu gibi dört yüz elli dedim. Yaz abi, dört yüz elli gitti balığımız. Evet beyler, dördü bir kilo seksen gram gelen bu güzel lidakiye burayı da üç yüz elli dedim. Yaz abi, bir tane üç yüz elli gidiyor. Ali.
Bak torbacı nerede bak. Bak torbacı nerede bak.
Aa, geziyor ya.
Gördün mü?
Burada her kasa farklı balıkçı ait arkadaşlar.
Evet abicim. Çorbada gidiyor. Evet beyler, bir kilo yüz gram gelen bu güzel balığa olduğu gibi dört yüz dedim.
Kayıt yapıyorlar.
Burayı dört yüz. Çipralı balık beyler, içinde bir mırmırı var. Burayı dört yüz. Çevir abi.
Burası bir balıkçı kooperatifi ve satılan balıkların tamamı kooperatif üyesi balıkçıların. Burada da her kasa hangi balıkçı aitse kaydı yapılıyor. Akşam da onların payları kendilerine veriliyor. Yani burada yüzlerce e, balıkçının balığı geliyor. Mesela bugün yaklaşık otuz farklı balıkçının balığı vardır en az.
Evet beyler. dokuz yüz gramlık bu topana olduğu gibi yumurtalı. Burayı iki yüz elli.
İnecek, inecek var.
E tamam, gelmiştir o. Evet beyler, beşi bir kilo yüz gram geliyor bu lidakinin. Burayı üç yüz elli. Güzel bir lidaki beyler. Burayı üç yüz elli. Yaz abi, üç yüz elli gitti bu.
Direkt balık haline gider.
Burada.
Az sonra yarım saat içinde satılmayanların tamamı balık haline gönderilir.
Evet beyler. Gene bir kilo yüz altmış gram geliyor bu güzel balığımız. Burayı da üç yüz elli. Bu da güzel bir balık beyler. Burayı da üç yüz elli. Burayı üç yüz elli. Kabalidaki isteyenler.
Hadi abi gel.
Geldim abi.
Seyir.
Tamam abi. Oluyor bitti zaten.
Az önce gördüğünüz mesela kabalidakilerin marketlerde çiftlik fiyatları o para arkadaşlar. Bunlar deniz balığı.
Evet beyler, üçü bir kilo iki yüz seksen gram geliyor bu çıpralar. Olduğu gibi altı yüz dedim. Yaz abi, altı yüz gitti balığımız. Buyur abim benim. Evet beyler.
Evet.
Üçü bir kilo beyler bu güzel kabayı. Burayı beş yüz dedim. Bu çıpralara beş yüz.
Yok ama liça çok gelen bir balık değil
Karagöz geliyor.
Gel.
yani.
Belki bunu seven vardır. Mırmır buna girmez.
Tamam.
Şunu da atarım kalmaz.
Evet beyler. bir kilo sekiz yüz gram bu kara gözlerin. Hepsini altı yüz dedim.
Tabii canım. Evet beyler bir kilo yedi yüz kırk gram geliyor bu güzel topanlar. Yumurtalı. Buraya olduğu gibi dört yüz dedim. İki tane mırmır isteyen var mı beyler? yedi yüz gram. Olduğu gibi dört yüz dedim. Aldı.
Bugün bu balık satmadan bitmez zaten. Çünkü çok fazla balık vardı. Çoğu şimdi balık haline gidecek ya da restorancılar ya da balıkçılar gelip onlar da alabiliyor arada.
Vallahi bilmiyorum. Aynı balık çıktı.
Onları almazsa balık haline gider.
Levrek gel abi.
Pazar, pazartesi hariç her gün dokuz buçukta mezat arkadaşlar.
Arkadaşlar balığınızı alın, toptana döneceğim.
Pazartesi hariç İzmir Karşıyaka'da Mavişehir Balıkçı Barınağı içinde.
Evet beyler tek bir levrek geldi. sekiz yüz gram gelen bu levreye. Burayı beş yüz dedim.
Gel.
Burayı beş yüz. Yaz sana rağmen.
Evet, sizin. Dursun.
Evet beyler. Gene sekiz yüz gram gelen bu levreye. Burayı da beş yüz. Yaz abi, sağıma gitti bu da. Buyur abim benim. Nereden geldin? Buyur abi. Bizim şeye yaz abi. Koy iki tane abi. Evet beyler bir kilo üç yüz gram gelen bu levreye olduğu gibi bin lira dedim. Burayı bin. bir kilo üç yüz gram beyler. Koyalım da bakalım. iki kilo geliyor beyler. Olduğu gibi iki kilo bu levreklerin hepsine bin beş yüz dedim.
Müşteriler dağıldı biraz arkadaşlar. Az önce çok fazlaydı. Şimdi artık alan gitti. Çok fazla kimse kalmadı.
Ha geliyorum şimdi sana.
Neyi?
Evet beyler. Üçü bir kilo iki yüz seksen gram geliyor bu çipralar. Burayı olduğu gibi altı yüz dedim.
Bir tane daha atsana ona. Bir tane daha.
Al, abi bak yedi yüz lira bu balık.
Bir tane daha beş yüz elli.
Bir tane daha içine atıyor.
Bir tane daha atıyorlar. At abi. bir kilo altı yüz gram. yedi yüz lira abi. Şuraya araya abi.
Arkadaşlar deprem konusu ciddi mi? Yani şiddetli bir şey mi yoksa öyle sallayıp geçti mi? Millet öldürtmeyelim şimdi.
E, evet beyler bir kilo yüz gram geliyor. Burayı da beş yüz. Burayı beş yüz.
Gel kaçma gel. Alır mısın?
Ha, damla liça geldi iki tane valla.
Alo. Alo. Fatih şu anda mezattayım yavrum. Biraz sonra arayayım seni ya.
Şimdi bir yirmi dakika sonra arayayım mı seni Fatih? Tamam abicim, hadi görüşürüz. Evet beyler, iki tane erişçe, bir tane levreği var. bir kilo üç yüz gram geliyor. Buraya olduğu gibi altı yüz dedim. Buraya altı yüz. Çevir abi. Toptan alacak olan arkadaşlar gelsin abi.
Şuradan bana bir poşet daha bir poşet.